Merhaba arkadaşlar. Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Horozların üçünü güneşlenmeye çıkardım. Ee, ortadaki asi, onda herhangi bir sıkıntı yok. Sağ tarafta Perşembeli dediğim horoz. Solda da üç numara. Ee, onlar kafes dövüşü yapmıştı. Ee, onların da gözünde herhangi bir sıkıntı yok. Ee, Perşembeli'nin biraz ayağında hafif morluk vardı. Ayaklarına da sprey sıktım. Arkadaşlar, horozları çoğaltmadan önce güzel bir şekilde kümeslerini hazırlamak lazım. Onu da bir kez daha görmüş olduk. Acı bir tecrübe de olsa bizim için. Aslında kümesim var, kümeslerim var. E, ama arada hafif boşluk olduğu için e, böyle bir olumsuz durum yaşadık. Eğer horoz besleyecekseniz öncelikle yerlerini güzelce hazırlamanız lazım. Yani altyapı hazır olmalı. İyi hayvanlarımız. Yani üzüldük ama çok şükür onları böyle iyi görünce de sevindim açıkçası. Mutlu oldum. Arkadaşlar, horozlarımız gösterdiğim şekilde. Tavuklara bakalım. Tavuklarda çok şükür hiçbir sıkıntı yok. Ee, sadece bir tane ataksta kronik bir hıkırtı var. Yani onu da bilmiyorum, geçmezse artık keseceğim yani. Uğraşamıyorum sürekli. Antibiyotik verince birine vermek zor. Ee, suyuna kattığım zaman hepsi antibiyotik almış olacak. Açıkçası uğraşmak istemiyorum. Şu an Hintlerimize bakıyorum. Hint feriklerine, tavuklarına herhangi bir hastalık belirtisi yok. Çilli horozumuz gayet güzel arkadaşlar. Neşesi yerinde. Ee, o kafasında hafif şey vardı. Onların hepsi geçti. Eli yüzü kıpkırmızı maşallah. Güzel, sağlıklı. Kafasında da eksilen tüyler yeniden geliyor. Gayet de gür geliyor. Bunda herhangi bir sorun yok. Şimdi arkadaşlar, iki yavrumuzdan yedi aylık oldular. Birini kapatmıştım. Şu büyük olanı, uzun olanı. Ama sürekli kapalı kalan hayvan çok sağlıklı olmuyor. Bunu serbest bıraktım. Baktım kardeşiyle kısa olanla dikleşiyor bunlar. Tutacak gibiler. Dün de e, Facebook'ta bir arkadaş paylaşmış. Aynı böyle beraber büyüyen iki kardeş hiç tutmuyormuş ama bir anda birbirine girmişler. Felaket olmuş. E, onu da göze almak istemedim. Bu sefer kısasını kapattım arkadaşlar. Bu da çok güzel maşallah. yedi aylık ama boy post yerinde. Kısasını kapattım. E, bunu serbest bıraktım. Şöyle bir ay kadar serbest kalsın. Biraz daha iyi olur. Ayakları daha iyi gelişir.
Bir arkadaşımız, ee, teşekkür ediyorum kendisine. Hatırlatmada bulunmuştu. Abi civcivlerin olduğu yerde konargayı kaldır demişti. Ee, yani gürk konargaya çıkar. Bir kısmı civcivlerin altına girer. Altına giremeyenler, sığmayanlar boşta kalır, ölürler demişti. Benim de aklımdaydı açıkçası. Aynen dediği gibi yaptım. Zaten basit, hemen birer çiviyle tutturmuştum. Konargayı buradan kaldırdım arkadaşlar. Şimdi çok iyi. Gürk döründükçe e, bunların suluğunun içine buradaki talaş doluyor. Babam talaşı tamamen kaldıralım dedi. O da işime gelmiyor açıkçası. Bu sefer hayvanlar pislik içinde kalıyor. Hayvanlara yapışıyor pislikler. Bunu da istemiyorum. Az zaten, çok sorun olmaz. Ya, suyu günlük değiştiririz. Talaştan da bir şey olmaz. Kimyasal bir şey değil. Civcivlerimiz çok güzeller. Çok şükür Allah'a. Şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Şu an için herhangi bir sorun göremedim hiçbirinde. İnşallah böyle sağ salim güzel bir şekilde büyürler. Hareketliler. Bugün on üç günlük, yarın on dört gün. Yok yarın, bugün on iki gün oluyorlar. Yarın on üç, on üç günlük olacaklar. Pazartesi çıkmıştı çünkü. Hepsi iyi. Birazcık şurada suyu kenara koydum bilerek. Çünkü gürk döküyor ister istemez suyu. Az önce yine döktü. Islandı buralar. Çok fazla geniş alan ıslak kalmasın dedim. Hayvanlar kuruya bassın civcivler. Evet. Açık bıraktığımız açık bıraktığımız yavrumuz geziyor. Bunu da çok merak ediyorum. Şimdi şu var. Ee, o arkadaştan aldığım. Ya bu çok küçük daha. Gelişmedi. Yakın bir zamanda diğeriyle tutacaklarını sanmıyorum. Şayet öyle bir diklenme fark edersek de hemen kapatırız arkadaşlar. Yani olabildiğince açık kalsın hayvanlar. Erken kapatılan hayvan çok da sağlıklı olmuyor. Benim gördüğüm kadarıyla. Bakışa bakar mısın bakışa? O da çok güzel ya maşallah. Evet, hayvanlarımız yayılıyor. Havalar güzel. Keyifleri yerinde. Burada Asi vardı. Asi'yi dışarı çıkardım. Şu an güneşleniyor. İmkan varken güneşlensinler. Her zaman gelemiyoruz. Gürkümüz de burada arkadaşlar. Tamam tamam. Yarın tahminen öğleden sonra akşam üzeri çıkmaya başlar civcivler.
Çok fazla rahatsız etmeyelim. Kapatalım bunu. Yemi suyu yerinde. Keyfi yerinde. Şimdi diğer kümeste, diğer tarafta sorun olunca Perşembeli ile üç numara e, kafes dövüşü yapınca Perşembeli'yi şuraya aldım. Şimdi o da güneşleniyor da şu bölüme koydum şimdilik. Diğer tarafa önlem aldım. Ee, bakalım nasıl olacak. Kapattım o boşluğu. Başka boşluk yoktu. Yine kontrol edeceğim. Şimdilik arkadaşlar orada bu hırsla olay yeni olduğu için sorun yaşanır, yaşanabilir diye buraya bu kısa yavrumuzu koydum. Perşembeli buradaydı. Onun yerine bu yavrumuzu koydum. Bakın yan taraf burası kapalı. Başka da şöyle bakıyorum. Hiçbir yer yok hayvanların birbirini göreceği. Şu aralardan, şuradan aradan boşluktan görebilirdi. Karşı tarafta da böyle halı flex var. Bu yavrumuz da güzel arkadaşlar. Bu kardeşine göre kısa ama geçen burada bir tuttular. Kısa süreli bir dakika falan sürdü herhalde. O yüzden zaten kapattım. Yani hareketleri hızlı, çevik hayvan. Bir de ayağı da yere sağlam basıyor. Ya çok boylu hayvanlar biraz daha e, nasıl söyleyeyim dengesiz oluyorlar gibi geldi bana. Hepsi için geçerli değil ama. Şu hayvan. Ha şu anda buna kısa diyorum ama arkadaşlar bazı hayvanlar e, geç gelişiyor. Yani mesela Perşembeli dediğim horoz da biraz kısa gibiydi yedi aylıkken falan. Ama şimdi bakıyorum az önce videoda gördünüz yan yana diğerleriyle. Yani o o dokuz aylık oldu. Diğer ikisi on bir aylıktı. Hemen hemen aynı gibiler. Yani sonradan biraz daha boylanabiliyor, gelişebiliyor hayvanlar. Şimdi arkadaşlar videonun başında bir şey söyledim. Dedim ki adam gibi güzel kümesleri ol, <laughs> kümesleriniz olmadan horozları çoğaltmayın dedim. Açıkçası sorun oluyor. Ben şu an hiçbirine kıyamıyorum. Hiçbirini vermek istemiyorum horozların. Ee, şu anda bakıyorum boşta bir yerim var. Ona da bir hayvan daha koyabilirim. Alttan gelenler için, civcivler için e, horoz kapatacak yerim yok. Ayrıca yer olsa da yan yana koyduğum zaman kafes dövüşü yapabiliyorlar. Bir arkadaş belirtmiş, demiş hiç görmeseler de sesinden bile kavga edebiliyorlar demiş. Yani güzel bir kümes lazım. Ben de farkındayım ama biraz imkanlar, şartlar doğrultusunda böyle yaptık. Burası normalde civciv bölmesiydi. Öyle kullanıyordum ben. O zamanlar Hint horozu beslemiyordum. Ee, horoz işi çıkınca burayı şöyle aradan böldüm, kapı yaptım. İşte iki horoz kapatıyorum buraya.
Arkadaşlar bu da güzel ya. Ben bilmiyorum da. Açıkçası şimdi daha yedi aylık bunlar. Ya şöyle bir on aylık olmadan, hayvanları görmeden e, çıkarmak da istemiyorum. Satmak da istemiyorum. Yani yedi tane böyle horoz var. Geriden de sekiz çıksa on beş horoz yapar. on beş horozluk yerim yok tabii ki. Bakacağız duruma göre en beğendiklerimiz ya da işte hoşuma gidenleri ayırırım. Diğerlerini satarım. Şimdi satma konusuna gelince arkadaşlar, e, kart horozumuz vardı. Onu sizden gizlim saklım yok bu tavuk konusunda. Onu geçen ilanı attım. Yani bir aydan fazladır. Facebook'ta paylaştım. Şimdi biraz kısaydı horozumuz ama güzel bir horozdu. Ee, birkaç müşteri çıktı. Bir tanesi sordu işte ne kadar olur. Ben dedim altı yüz lira olur dedim. Horoz çok güzel ama kısa. Ya arkadaş dedi üç yüz elli olsun, dört yüz olsun. Vallahi arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Şunların emeğini görüyorsunuz. Masrafını görüyorsunuz. Ee, yani ben tutup da bunu üç yüz liraya verdikten sonra anlamı yok. Keser yerim. Yapacak bir şey yok yani. Tabii ki birbirimize yardımcı olmalıyız. Hani herkesin maddi durumu aynı değil ama burada da bir emek var. Ve bazıları da şunu yapanlar var. Ee, yani alıyor senden hayvanı dört yüze beş yüze e, götürüp bin liraya satıyor. Yani bu da benim işim değil. Yani o şekilde verdikten sonra hiç anlamı yok arkadaşlar. Sonuçta bunlarla geçimimizi bunlarla sağlamıyoruz. Ama ben çok üst düzey horozum var da demiyorum. Zaten öyle olsa beş bin liraya on bin liraya satılır bunlar. Ama altı yüz lira yedi yüz lira da bu horozlar için fazla bir rakam değil. Tabii ki malın değerini alıcı belirler. Talep neyse ona göre satılır. Ama ben satmıyorum. Yani bu kadar emek verip, bu kadar uğraşıp bu hayvanı da dört yüze beş yüze vermem. Verenler olur. Onlara da bir şey demiyorum. Tercih meselesi. Ama ben vermiyorum. Keserim, yerim. Gayet de güzel eti oluyor bunların arkadaşlar. Evet. Hayvanlarımız bu şekilde. İşte benim beğendiğim kirli tavuğum da burada. İmkanlar doğrultusunda bunları güneşlendirmeye çalışıyorum. Her zaman gelemediğimi belirtmiştim. İnşallah her şey gönlümüzce olur.
Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Son bir kez daha şöyle göstereyim hayvanları. Perşembeli yüzündeki şişlik hala inmemiş. Asi dediğim horozum. Şu an benim damızlık horozum bu. Kendime bellediğim horozum. Bunda zaten bir sıkıntı yok. Maşallah gayet güzel. üç numarada üç numarada da biraz sıkıntı var. O da inşallah düzelir. Şunu fark ediyorum. Her zaman en beğendiğiniz hayvanın başına bir iş geliyor. Bilmiyorum. Ben şahsen şu perşembeliği, yani kaybetmiş değiliz çok şükür de. Perşembeliğinin rengini çok beğeniyordum. Hayvanı öyle denemedik ama e, renk olarak çok güzel. Çok beğendiğim horoz fizik olarak. Aksine bu kafes dövüşünde de en fazla etkilenen bu olmuş. Yani ağzının kenarlarında hafif böyle yara vardı. Yine bugün sprey sıktım. İnşallah iyi olur. İnşallah daha doğrusu böyle ciddi bir sorun olmaz. Yani öleceğini sanmıyorum ama böyle bir durum olacağını. Yine de bir an önce iyileşmesi en büyük arzumuz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Siz aynı durumu yaşamayın. Gerekli önlemleri alın. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Her şeye rağmen seviyoruz bu hayvanları. Zaman zaman böyle durumlar yaşayınca canımız sıkılsa da e, yine de seviyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.